Ömrümün ilkbaharında kanından çiçekler açar.
Olur rüzgar olur, savrulur zulmü yüreğim. Bağlansa benim ayağım, bağlanmaz ki. La ilahe, amacımız illallah'tır. Bağlanmaz ki yüreğim, alev olur rüzgar olur, dağıtır zulmü yüreğim.
Bizimle aynı duyguları paylaşan herkesi işgalci İsrail'in Gazze şeridine yönelik yaptığı saldırılarını bir an önce durdurması için harekete geçmeye davet ediyoruz. Apartheid rejimi yaklaşık yüz yıldır Filistinlilerin topraklarını işgal ederek defalarca katliam gerçekleştirdi. iki milyondan fazla insanın yaşadığı Gazze şeridine ise on yedi yıldır abluka uygulayarak bölgeyi adeta bir toplama kampına çevirdi. Gazze şeridine yönelik yıllardır süren bombalı saldırılarda sahilde piknik yapan aileleri, sokakta oyun oynayan çocukları, hastanelerde tedavi bekleyen hastaları, ibadethaneleri, insanın en güvenli sığınağı olan evlerinde aileleri, en çok da kadın ve çocukları hedef aldı. Ve maalesef Gazze'de hiçbir yer güvenli değil artık. Gazze'de devam eden saldırılarda okullar, camiler, hastaneler vurularak dünyanın gözü önünde savaş suçu işleniyor. İşgalci İsrail yönetimi askerlerine yargılanmayacaklarının güvencesini vererek bunun yolunu açtı ve tam on yedi gündür bütün uluslararası hukuk kurallarını ve insanlığı ayaklar altına aldı. Bu sürecin son halkası olarak Gazze şeridinde gerçekleştirdiği katliamlarda yine yüzlerce kadın ve çocuk işgalcilerin açık hedefi oldu.
on yedi Ekim Salı gecesi İsrail'in El Ehli Baptist Hastanesi'ni bombalaması sonucu büyük çoğunluğu çocuk ve kadınlardan oluşan beş yüzden fazla insan katledildi. İşgalci İsrail daha güvenli olduğunu düşündükleri için sığındıkları hastanenin bahçesinde oyun oynayan, yemek yiyen ve savaş ortamında yaşama tutunmaya çalışan masum çocuk ve kadınları vahşice katletti. Anneler ve babalar çocuklarının paramparça olan cesetlerini toplayıp poşetlere koyarak defnetmek zorunda kaldı. Filistin'den her geçen dakika acı haberler alıyoruz. Şu ana kadar işgalci İsrail'in Gazze şeridine gerçekleştirdiği saldırılarda binden fazlası çocuk olmak üzere altı bine yakın kişi öldürüldü. Gazze Sağlık Bakanlığı, işgalci İsrail saldırılarında ölenlerin yüzde yetmişinin kadın, çocuk ve yaşlılardan oluştuğunu ve bombalanan bina enkazında kalan bin üç yüz kişiden haber alınamadığını, bunlardan altı yüzünün yine çocuklardan oluştuğunu açıkladı. Tablo çok acık, çok acı. İşgalci İsrail her on beş dakikada bir üç çocuk katlederek Gazze şeridinde dünyanın gözü önünde soykırım uyguluyor. Bizler vicdan sahibi kadınlar ve anneler olarak dünya liderlerini, uluslararası sivil toplum kuruluşlarını, Birleşmiş Milletleri, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı, Arap Birliği'ni, siyasi aktörleri ve kamuoyunu işgalci İsrail'in Gazze şeridine uyguladığı soykırımı durdurması için harekete geçmeye ve işgalci İsrail'e yaptırım uygulamaya davet ediyoruz. Biz Filistinli kadın ve çocukların yanında olduğumuzu göstermek adına şu andan itibaren çarşamba akşamı saat sekize kadar bu alanda sessiz bir oturma eylemi başlattığımızı kamuoyuna duyuruyoruz. Vicdan sahibi herkesi Filistinli kadın ve çocuklara destek vermeye ve onlara sahip çıkmaya davet ediyoruz.